Arkadaşlar selamun aleyküm. Size aynadan bir e, selam <laughs> gönderiyorum. E, umarım açı iyidir çünkü başka bir şekilde bulamadım yani nasıl çekeceğimi. E, yeni gelen takipçiler var. Bundan dolayı biraz kendimi tanıtmak istiyorum. Ben Selma, yirmi yedi yaşındayım arkadaşlar. E, Afyonluyum. Afyon doğumlu değilim ama yani yıllardır orada olduğum için Afyonluyum diyebilirim. Konya Necmettin Erbakan Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden mezun oldum. Şu an halihazırda Şanlıurfa'nın e, Suruç ilçesinde öğretmen olarak görev yapmaktayım. Din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeniyim. E, ufak tefek videolar çekiyorum. Bir süredir çekememiştim. E, ara vermiş bulundum ama şimdi tekrar çekmeye karar verdim. E, bu aralar biraz böyle hmm, kendimi depresif hissediyorum. Yani e, bilen bilir, tefsir için yüksek lisans yapmayı düşünüyordum. Fakat dil puanı istediğinden dolayı ki normalde istemediğini söylemişti e, Temel İslam İlimleri Başkanı. E, bu nedenle vazgeçmek zorunda kaldım. Yani vazgeçmek değil, zaten beni almadılar. <laughs> Başvuru bile yapamadım, öyle söyleyeyim. O biraz canımı sıktı. Bundan dolayı da biraz böyle bir depresif moda girdim ister istemez. Yani ne yapacağım, e, bir boşlukta hissettim kendimi. Hani insan bir şeye amaç edinir, onun için çabalar çabalar, sonra bir anda olmaz ve boşluğa düşer ya. Aynı onu hissettim. E, bundan dolayı kendimi toparlama e, uğraşlarındayım. Bugün de bu uğraşlarımı göreceksiniz. Ee, geçen hafta, geçen hafta demeyeyim, yani daha dün geldim. Kameram kayıyor bir yandan. Ee, şeydeydim. Dün değil, evvelsi gün geldim. Pardon, salı günü geldim. Ee, Afyon'daydım. Ailemin yanındaydım. Ve şimdi Suruç'tayım tekrardan. Uzun bir yolculuk sonrası, otobüs <laughs> yolculuğu sonrası geri geldim çok şükür. Ee, kazasız belasız. Ee, şimdi kendimi tekrardan toparlamaya çalışıyorum. Siz de bana eşlik edeceksiniz inşallah bugün. Ee, bu şekilde bir başlangıç yapmak istedim. Sabah kalktım, neler yaptım onu söyleyeyim. Mutfağım biraz dağınıktı açıkçası. Dün kendimi iyi hissetmiyordum, o yüzden uyudum. Ee, mutfağımı topladım. Ee, oturma odasında uyuyoruz klima olduğundan dolayı. Orada işte oturma odasını falan toparladım. Ee, kendime bir kahve yaptım, şöyle gösterebilirsem. Bunu da e, şeyin Korkmaz'ın mukbegi. Şeyden almıştım, Isparta'dan almıştım. Afyon'a gittiğimde Isparta'da Davraz Merkezi'ne gitmiştik. O, onun sonrasında alışveriş merkezine gittim, oradan almıştım. Bunları tabii çekemedim. Keşke vloglasaydım. Yani güzel olurdu aslında. Ama fırsatım olmadı açıkçası. O yüzden öyle kaldı. Neyse, çok uzatmayayım. Bugün bana eşlik edeceksiniz inşallah. Neler yapıyorum, ders çalışmalarıma vesaire, ev işlerine. Umarım güzel bir vlog olur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Düşünüyor. Ama arkadaşlar inanın en azından psikolojik eşik dediğimiz elli elli beşi aşmak birazcık sıkıntılı olmakta. Ben de o anlamda bir e, hazırlık video serisi çekmek istedim ki.
Neden her yerde bütün videolarda şu halı var? Şu. <laughs> Gerçekten. Onun yerini değiştirmem lazım. Yeter artık. Arkadaşlar İngilizce çalışmaya uğraşıyorum. Ciddi manada kafayı yiyeceğim. Çünkü olmuyor. Yani e, videolar dinledim. İşte en azından kırk puanı nasıl alırım? E, sıfır ile otuz net arası olanlar ne yapmalı gibisinden videolar izledim. Ve e, yani kendime bir yol haritası çizemiyorum hiçbir şekilde. Nedenini bilmiyorum ama her şey havada kalıyor sanki. Okuyorum, okuyorum, çalışıyorum. Yani şurada gramer çalışmaya uğraşıyorum. Hepsi sanki havada kalıyormuş gibi. Sorun bende diye tahmin <laughs> ediyorum. Yoksa İngilizce'de olacak değil tabii ki. Sorun bende. Ee, dil zekam olduğunu düşünürdüm hep. Çünkü lisedeyken, ortaokuldayken hep İngilizcem çok iyiydi. Ee, hep yani notlarım yüksekti ve severek çalışırdım. Şimdi akademik kısma gelince ciddi manada zorlanmaya başladım. Yani bu bildiğimiz İngilizce gibi değilmiş asla. Ee, çok çok farklıymış. Ee, biraz da şey yani yöntem bilmeyişimden, e, yol çizemeyişimden de kaynaklı bir durum var aslında. Yani nasıl bir sistemle ilerlemem gerektiğini bilmiyorum. Bakalım yani Allah sonumu hayır eylesin. Şurada bir ay falan mı var? Yani bir buçuk aydan az var sınava. Ee, yapabilir miyim bilmiyorum. Elimden geleni yapmaya çalışacağım. Hayırlısı.
Çok bir şeye benzemese de içinde chia tohumu, yulaf ezmesi, granola, çikolatalı parçacıklı granola var. Bir de biraz fıstık ezmesi var. Yoğurtla karıştırdım. Biraz e, sıcak su döküp yumuşattığım için bu hale geldi. Biraz bebek mamasına <laughs> benziyor. E, bir de yanında mandalina yiyeceğim. Sabah sadece kahvaltı olarak kahve içmiştim. Bir de bir iki dilim kek yemiştim. O yüzden artık karnım kazınıyor ve elim ayağım <laughs> titredi. Dedim ki bir şey yemem lazım. Ben de bunu yemeye karar verdim.